Selamlar, Güneş ben. Bugün bayağı keyifli bir video ile karşınızdayım. O yüzden birazcık herhalde hareketlendim, bilmiyorum. Hayatı yeniden sevmek üzerine konuşacağız. Bu bayağı keyifli bir video. Bir de bir şey daha var. Bunu galiba bir videoda daha konuşmuştum ama <clears throat> hayat hakkında böyle havadan sudan bir söyleşi yapmak istiyorum. Ya bu videonun içinde yapacağım ki muhtemelen bu videonun içinde yapacağım çünkü kıpır kıpırım, ya da başka bir videoda yapacağım, onu bilmiyorum ama galiba bu video olabilir. Tam emin değilim şu anda. Yapacağız. O tip bir şey her an çıkabilir karşınıza. Şimdi öncelikle hayatı yeniden sevmek deyince böyle birkaç tane içsel bunalım, birkaç tane aslında ruhsal böyle tükenmiş insanın sorduğu soru olabiliyor bu. Hayatı neden yeniden sevmek isterim? Hayat neden bana tekrardan yeni bir kapı açmak istesin? Hayatta tekrardan neden yeni bir tane ışık görmek isteyeyim? Bu tip böyle ucuzlaştırılmış sorular olabilir. Çok normal çünkü modern insan ister istemez aslında kendisine yeni bir kapı aralama konusunda bir şart koşuyor. Neden bu şartı koşuyor? Çünkü düşünüyorum böyle, aklıma gelebilecek herhalde en net senaryo şu. Huzursuz hissiyatlar, kendini gerçekten ruhsal anlamda tükenmiş hissetmek, berbat hissetmek, kötü hissetmek, yeni güne uyanmak istememek. En basit tabiriyle bu ama ölmekten de korkmak aynı zamanda. Yani intihar etmek istemez ama aynı zamanda intiharın ona iyi geleceğini de düşünür. Kendini gerçekten kötü hissettiğinden emindir. Gerçekten yaşanmaya değmez bir hayatı. Artık saflığı kaçmış bir sevgiyle beraber bütünleşmiştir ama aynı zamanda böyle içten de yaşamak istiyordur. Bir umudu vardır ama o umut hiçbir zaman gelmeyecektir. Kafa yapısına da çoktan bürünmüştür. Böyle ikilemli, böyle tamamen böyle uf, uf böyle hani anlatabildim mi? Böyle kafası yorgun ama aynı zamanda motivasyona da ihtiyaç duyuyor. Hem harekete geçecek ama aynı zamanda tekerlekleri patlamış. Böyle garip bir araba gibi. Tuhaf bir insan modeli. Bu herhalde <laughs> şu anda modern insanın %90 kaçını oluşturur? Böyle güzel bir sallayalım. %97.8 bir oranla. <laughs> Ya o yüksek bir oran işte ve insanların büyük çoğunluğu da herhalde kendini tam anlamıyla tanıyamadığından ötürü galiba. Kendini ki tanımak herhalde dünyadaki en yüce faaliyettir. Çünkü kendini tanımak demek kişinin ne istediğini bilmesi ve o doğrultuda ilerleyebilmesi demek oluyor. Fakat hayatı yeniden yaşamak isteyen, hayatı yeniden sevmek isteyen, hayatı yeniden dolu dolu umutla sarılmak isteyen insan sadece burada hayatını yenileştirmek istemiyor. Aynı zamanda tazeleştirmek de istiyor. Tekrardan o tükenmiş ruhunu diriltmek istiyor, sulamak istiyor ki yeni bir filiz açsın. Tekrardan o renklenmiş cümbüşe bir renk daha katsın istiyor. O karamsarlığı söndürmek istiyor. Bunda problem yok ama istek böyle insanda olan en ucuz güdüdür. İstek herkeste vardır. Önemli olan faaliyete geçecek kadar istemek ve o faaliyette sürerli bir şekilde, tam anlamıyla kesintisiz bir şekilde ilerlemektir. Yani buna isterseniz siz dirençte deyin, isterseniz buna yüksek düzeyde bir, aslında bu sadece motivasyon eksikliğiyle de alakalı değil. Bu aslında birazcık da disiplinle alakalı bir şey. İçsel disiplinle alakalı bir şey. Kendini ne kadar terbiye ettiğinle alakalı bir şey. Ki o istek hiçbir zaman meydana gelmeyecek kadar şiddetlenebiliyor bazen. Ama o isteğin sönmesiyle yanması arasında sadece birkaç saniyelik geçişler de olabiliyor. Anlık fikirler gibi bazı istekler ve sonrasında sönebiliyor falan. Şimdi bu sönen istekler hayaliniz olmayabiliyor ama hayali olan insan çok daha farklı yaşıyor. Mesela ben hayalim için ölür müydüm sorusuna kesinlikle ölürdüm derim ama bazıları hayali için ölmeyebiliyor. Bazıları hayalini tanımlayamayabiliyor. Bazıları sadece yarın için yaşıyor. Bazıları sadece birkaç tane statünün onlara direttiği kurallar için yaşıyor. Bazıları sadece nefesini alıp vermek için yaşıyor ve bu çok üzücü bir şey. Bu sadece yaşamak değil. Bu aynı zamanda hayata daha önce hiç gelmemiş, hayattan göçmüş, hayata gelme ihtimali olan veya hayattan çıkma ihtimali olan insanların büyük çoğunluğuna büyük bir hakarettir bu. Bu yapılan şey sadece hayatsızlık değil. Bu boş bir fanusun hiçbir zaman suyla doldurulmayacağına dair edilen bir yemin gibidir. Bu bir balığın hakkına girmek gibi saçma sapan bir şey yani. Bu o kadar adaletsizce bir tutum ki sen doğuyorsun ve doğmakla kalmayıp bir de üstüne üstlük tüm bir hayatı çürütüyorsun. Bu haddine olan bir şey değil. Bir hayatı çürütmek bir sadece insana değil, hiçbir şeye aslında hak ettiği bir tutum değildir. Bu yapılan şey çok korkunç bir olaydır ve demin koyduğum o 97.8'lik saçma bir oran koydum ama gerçekten yüksek bir mertebedir bu. Bunu eğer insan kendi içinde seziyorsa buna bir son vermesi gerekiyor. Hayatının bir amacı yoksa mal, direkt olarak tabiri doğru mal gibi yaşıyorsan, tek bildiğin şey denileni yapmaksa, önündeki şeyler sadece senin dünyansa sen bir insan değil, sen bir malsın. Ve bu sadece bir hayat hatası değil, bu aynı zamanda derinleşmeye korkan bir insan faaliyetidir. Bu derinleşmekten o kadar korkar ki, bu derinleşmekten o kadar aslında kendini alıkoyar ki, hayatın tek düzeliğine kendini o kadar inandırır ki, ruhunun tükenmiş birkaç tane sayfasına yeni bir mürekkep atmamayı o kadar kendini ant içirir ki, bir gün olsun kendine sadece şu sırrı verebilir: Ben bir gün öleceğim. Bir tek bu sırrı verebilir. Ve bildiği tek şey odur. Geleceğe dair bildiği tek şey ölüm olan insan Ne geleceğe ne geçmişe karışabilir. Unutulur gider. Eğer ölüm denilen olayı gerçekten sindirebildiğinize eminseniz, gerçekten varlıksal birkaç tane tutumun ruhunuza işlediği konusunda eminseniz, içsel birkaç tane yönlendirmenin sizin gerçekten de hayatınızın akışına yön verebildiğinin farkında değilseniz, aslında siz hala sadece oksijeni güzel bir şekilde ve düzenli bir şekilde harcıyor, başka insanların hakkına giriyorsunuz. Şu yüzden söylüyorum. Bazı insanlar var ki ruhu tükenmiş, sadece kendi içerisinde yapayalnız kıvranmış durumda. Diyorsun ki ya bu insan kimseye zararı yok ki, ama onun kendine zararı var. Mesele burada onu tamir etmek değil sadece. Onun potansiyel olarak nitelendirdiği, kendine çizdiği sınırları biraz daha genişletmek, biraz daha dışa vurmasını sağlamak. Benim sadece amacım burada insanın kendi öz değerlerini tekrardan sınaması değil. Aynı zamanda kendi dirayetini ne kadar öteye çıkarabileceğini göstermek. Hayat sadece bu kadar ucuz makalelerle beraber şenlenmiyor. Sadece Instagram'da gördüğünüz birkaç tane motivasyon konuşması sayesinde coşkulaşmıyor. Sadece birkaç tane ergen, aslında ergen denmez bunlara. Bunlara ne denir? Şimdi ergen demek çok yanlış bir tutum. Çünkü 25-30 yaşlardan da bahsedeceğim. Şöyle söyleyeyim. Modern çağın gençlerinin sınırlandırdığı bir yaşam tarzı değil. Bu ergenlerde de böyle, tamam. Akranlarında da böyle ama özellikle modern çağın gençlerinde bu çok daha yoğun bir şekilde yaşanıyor. Bu çok daha aslında böyle içselleştirilmiş bir durumda. Peki bu ne? Bu statü edinme isteği. Bu yoğun bir şekilde kendine bunu böyle o kadar yüksek düzeylerde aktarmak istiyor ki, bunu o kadar aslında abartıyor ki gördüğü şeyin ona ait olmasını istiyor. Şimdi kabullenme isteği, kabul görme isteği gerçekten ayna karşısında duran bir insan için bile yoğun düzeylerde aslında bir açlıktır. Bu açlık o kadar yoğundur ki kendini kabul ettirme, kendini kabul etme o kadar yoğun bir duygudur ki onu çocukluktan itibaren aslında görürüz. Mesela bir tane çocuk resim çizer, der ki anne bak, ya da ne bileyim işte babasına bir işte tahtayı falan kırar böyle işte aa baba bak silah yaptım, ne bileyim işte aa dede bak gör beni. Hani böyle tam anlamıyla aslında kendini sunmak, kendini direkt olarak bir piyasaya sunmak. Bunu küçüklükten itibaren yapıyoruz. Kabul görmeyi istiyoruz ama bunun arka planında sadece kabul görmek değil. Bunun arka planında toplumsal anlamda bir kabul görüş yatıyor. Yani ailen seni kabul gördü doğal olarak. Ailen seni kabul görmedi doğal olarak. Bunu niye doğal olarak diyorum? Çünkü doğal bir çelişkinin içerisindeyiz.
Ailen seni sevebilir, sevmeyebilir. Düzgün bir şekilde yetiştirebilirsin, yetiştirilemeyebilirsin. Seni seven insanlarla beraber de olabilirsin, olmayabilirsin. Sevilebilirsin de, sevilmeyebilirsin de. Burada ruhunu sadece tüketen şey ikilemler olmasın. En başına itibaren bir şey söylüyorum. Kabul görmek, kendini sevmek, hayallerini bilmek, ruhun tükenmişse ona yardım etmek, akıl sağlığın yoksa <laughs> ona birazcık aslında şifa vermek. Mevzu burada buydu ama bak gel gör ki hayat hala aynı düzlemde ilerliyor. Sen bir şey yapmadığın sürece hayat hep aynı şekilde ilerleyecek. Ve bugün işte konuşmak istediğim o hayatı yeniden sevmeyi birazcık daha değişmek istiyorum. Şimdi yüzeysel tüm o çukurları açtık. Şimdi artık o çukurların derinlerine inebiliriz teker teker. Öncesinde hayat neden bize bu kadar zalim, gaddar davranıyor? <laughs> Hayır, aslında hayat bize bu şekilde davranmıyor. Biz sadece hayatın içerisinde adapte olamıyoruz ve bu adaptasyon sürecini düzgün bir şekilde değerlendiremediğimiz için de hayat bize kötü davranıyor diyoruz. Aslında öyle bir şey yok. Aslında hayat denilen şey o kadar da muazzam bir durumun içerisinde düşmüş insanın sadece belirsiz kalışından ötürü berbat anlaşılıyor. Yani hayat aslında o kadar güzel ki, o kadar ama o kadar güzel ki bunu güzel olduğunu anlamak çok zor. O kadar güzel bir durumun içindeyiz ki bu güzelliği fark etmemiz yıllar alıyor, yüzyıllar alıyor. Filozofların fikirlerine dayanmak zorunda kalıyoruz. Yunan tanrılarının o mitolojilerin bize öğretilerini, destanların öğretilerinin yorumlarını kendi içerimizde çıkarımlar yapmak zorunda kalıyoruz. Bu öylesine güzel bir hayat, bu öylesine güzel bir düzlem ki hayatın içerisinde doğmak demek sadece yaşayan bir insan olmak demek değil. Aynı zamanda ölümlü olarak burada kalacağını bilmek demek. Aynı zamanda sadece fikirlerinin bu dünyada kaldığı bir evrendesin. Sadece varlığının 75 maksimum 85 yıl aralığında düzgün bir sağlıkla gidebildiğin 100 yaşa kadar gittiği sınırlanma içerisinde tıkandığı ve sonrasında sadece toz olduğun, 100 yılda bir gelip geçen süpürgenin tüm bu nesli süpürdüğü ve yeni nesillerini aktardığı bir evrende yaşıyoruz. Hayat o kadar güzel ki senin içinde yaşadığın o küçük çaplı acı o kadar değersiz, o kadar un ufak kalması gereken bir taş parçası ki sen onu dağa çeviriyorsun. Karşında o küçük çakıl taşı dağ olduğu sürece sen hiçbir zaman ilerleyemeyeceksin. Kendi içsel statün ne kadar derinleşirse, ne kadar kendine hak ettiğin düzeyde sevgiyle sarılırsan, kendini gerçekten sevdiğine ikna olursan bir noktadan sonra şu meydana gelecek. Benim şu anda yaşadığım tüm bu düzlem o kadar karmaşık, o kadar ikilemli, o kadar harikulade ki insanın iç dünyasında herhangi bir tıkanması sonucunda tekrardan kendimi bu ayna tutmak zorunda kalacağım. Tekrardan düştüğüm çukurdan çıkmak zorunda kalacağım. Bir yangın içerisindeyken kendimi söndürmek zorunda kalacağım. Boğulurken yüzeye çıkmak zorunda kalacağım. Acı çekerken kendime bunu engel olmaya, tekrardan kendimi motive etmeye çalışmak zorundayım. Bu öylesine derinlemesine bir rekabet ortamı ki O kadar muazzam bir mücadele söz konusu ki insan sadece burada kendi kişisel sarraflığını yapmıyor. Ruhsal sarraflık evet bir noktada keyifli ama geleceğe ötelendiği zaman bu ruhsal sarraflık değişkenliklerle meydana geliyor. Bir bakıyorsun ya ben gençken böyle miymişim ya? Ya ben ya çocukken bunu yapmamışımdır ya. Ya yaşlanınca kesin bunu yapmam. Bak o kadar farklı tavırlar içerisindeyiz ki sanki kendi yaşamımızda, kendi o beden akışımızdaki o olumlamalarda ve bir noktada da o zamansal çizelgedeki ilerleyişte farklı tavırlar takınıyoruz ki kendimizle bile çelişebiliyoruz. Bu o kadar güzel bir hayatın içinde olduğumuzu gösteriyor. Bu şu anlama geliyor. Bir ihtimal daha var. Bir sağ, bir sol varsa yarın için bir sol, bir sağ daha var. Farklı ihtimaller bu yüzden çok daha fazla ikilem bize meydana getirtiyor. Benim şu anda sevdiğim bir şeyi yarın için sevmemem aslında dün için bir karışıklık değil. Yarın için bir karışıklık. Fakat yarın için bir ihtimal tartmak da bugün için bir karışıklık. Aslında insan zihni tam anlamıyla kendi içerisinde çelişmek için mükemmel bir ortam. Ve tam tersiyle kendi içerisinde kurulu bir düzen kurmak için de ve kendini sevdiği haliyle kendini tam anlamıyla aslında hayaline adamış bir varyantıyla dış dünyaya sunması da makul bir açıklamayla şunu söyletebiliyor bize. Düzen de, karmaşıklık da, kabus da, rüya da, acı da, huzur da tümü benim içimde. Ben sadece hangi yolda gittiğimi burada tam anlamıyla belirleyeceğim ve ondan sonrasında geri adım atacağım, ilerleyeceğim, geri adım atacağım, ilerleyeceğim. Bazen yemlemem gereken durumlar var. Tuzak mı değil mi ona bakacağım. Ama eninde sonunda şunun farkına varacağım. Hayat hiçbir zaman bana bir şey vermeyecek. Hayat benden hiçbir zaman hiçbir şey almayacak. Hayat bana ne verdi? Bana bir can verdi. Hayat benden ne alacak? Can alacak. Birbirini nötrledikten sonra hayat benden bir şey beklemeyecek. Ben hayattan bir şey beklemeyeceğim. Bu öylesine büyük bir ticaret ki tüm dünyaya gelen canlılar sadece cansızlığıyla beraber dünyadan silinecek. Bu öylesine derin bir mevzu ki hayatı yeniden sevmek tekrarlanabilir bir durum. Ama mesele bunu aynı ömrün içinde sığdırabilmek. Aynı ruhu, aynı tutkuyu, aynı sevgiyi tekrardan aynı bedende yaşayabilmek kadar keyifli oluyor. Yoksa ben sadece hayatı yenidenleştirmek için bir adım attığım takdirde alacağım ilk dönüt sadece bana huzur vermek zorunda değil. Bana sadece keder vermek zorunda değil. Bana verdiği tüm o olgular bir noktada beni tam anlamıyla iyi hissettirmek zorunda bile değil. Ve bu işte hayatı güzel yapan şey. Ve sonrasında hayata baktığımda böyle sağıma bakıyorum, soluma bakıyorum, insanlara bakıyorum, geçmişe, geleceğe, önüme bakıyorum. Ve daha da güzel bir olay ortaya çıkıyor. Artık ben korkuyorum. Ben artık Ne yapacağım bilemiyorum. Aşırı çaresiz hissediyorum ve bir şeylere sığınmak istiyorum. O kadar bir şeye sığınmak istiyorum ki bu sığınacağım şeye muhtemelen bağımlı hale geleceğim. O bağımlılık benim ruhumu daha da çürütecek. Ama bundan haberdar olmayacağım. Çünkü çoktan gözlerimi kapatmış bir şekilde sadece yaşadığımı ikna bir halde ilerleyeceğim. Peki bu bağımlılık ne? Bu nedenli bir bağımlılık? Bağımlılık deyince aklımıza illa gelmesi gereken şey uyuşturucu değil. Ama evet, uyuşturucu yüksek düzeylerde aslında gerçekten kaçmak isteyen insan için mükemmel bir kaçış yöntemidir. Yani gerçeklik algımızı açıp kapatmak için uyuşturucu, alkol, sigara bunları bir kenara koyduğumuzda cinsel dürtülere verilen aslında dönütler, mesela mastürbasyon, mesela pornografi, mesela en basit tabiriyle fanteziler. Bunlar aslında kişisel anlamda açlığımızı doyurabilecek farklı bir bütün. Ama bu bütün sadece insanın içinde olup bitmiyor. Aynı zamanda dışa vurduğu dürtüler var, içine sakladığı dürtüler var. Ve onları da bir kenara koyduğumuzda sevgi meydana geliyor. Sevmekten kaynaklanıyor bunların hepsi. Çünkü insan sadece sevdiğinde böyle şeyler yapar. Ve insan sadece sevilmediğinde, sevmediğinde kendini kötü hisseder. Ve işte bu yüzden sevginin nedenli saf olduğunu tartışıyorum ben. Nedenli saf bir sevgiden bahsediyoruz. Nedenli korunmaya değer bir sevgi. Nedenli korunduğu takdirde insanı mutlu edecek bir sevgi, bundan bahsediyorum. Ve sonrasında aklıma gelecek herhalde tüm o durumlar konusunda sevginin neden saf olması konusunda kendime şu soruyu soruyorum. Eğer bir şey saf değilse, bir şey tam anlamıyla özütüne dayanmıyorsa, tam anlamıyla benim özümle birbirini kucaklamayacak kadar saf değilse o benim hayatımda olmamalı. Çünkü hayatımda herhangi bir şekilde benim saflık olarak temsil ettiğim şey masumiyetimin de, özgünlüğümün de, ruhumun da tam anlamıyla önünü kesiyorsa o benim yaşamımı sadece ötekileştiriyor ve yaşama değer bir anlam katmıyor. O yüzden hayatımı daha da anlamlı kılmak için, kendime göre iyi bir anlam katmak için, ruhuma göre iyi bir yol çizmek için, kendi sınırlarımı daha da genişletebilmek için bana iyi gelmeyen her şeyi kendi iç dünyamdan def etmem, sonrasında da dış dünyamdan tamamen kurtulmam gerekiyor. Çünkü insan hayatını sevmesi için sadece yaptığı tutumlar konusunda bir dönüt almıyor. Aynı zamanda ihtimallerin bile dönütleri var. Ya acaba denilen o cümle sonrasında bizlere aa ama şu ihtimal, bu kuşku, bu şüphe, bunları düşünmek bile insanın ruhunun ne kadar derin bir irdelenme sonucunda tekrardan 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 yüzeysel bir kısımda basit bir olayla bile çözümlenebileceğini gösteriyor. Tabi burada sadece hayatımın yenileştirme konusunda bir tabakayla bakmıyorum olayına. Yani ben şöyle düşünüyorum, en azından en yüzeysel haliyle düşünüyorum. Hayatımı yaşamak için ben kendime nasıl bir neden sundum? En basitinden teolojik herhangi bir faktörü olan inancım ne? Sorgularım nasıl? Dine olan bakışım ne? Sorguları olan bakışım ne? Ben dine birazcık şey bakıyorum böyle. Anlamsız bakıyorum. Din benim gözümde gerekli mi gereksiz mi buna bakıyorum. Ve sonra birazcık böyle dinin bana katabileceği şeylere bakıyorum. Kültürel anlamdaki şeylerine bakıyorum. Tanrı ihtimalinin varlığına bakıyorum. Tanrı ihtimali bize ne sağlayabilir, ne sağlayamaz. Hangisi daha karlı, hangisi daha karsız ona bakıyorum. Bu yüksek kıyaslama bir noktadan sonra içimde yaşanan bu muhasebenin, o sayısal verilerin, o kar zarar hesaplamasının bana neden işe yarar veya yaramaz olduğunu sunacak olan, temsili veya değil, gerekli veya gereksiz her şeyi önüme serdiğinde kendi doğru yolumu seçiyorum. Ve ben Tanrı varlığına inanmıyorum. Yani inanmıyorum çünkü gerekli bulmuyorum. Gereksiz bulma nedenim şu. Çünkü insan kendi özütünde bir şeyleri yaratabildiği takdirde Tanrı'ya ihtiyaç duymaz diyorum. Çünkü Tanrı figürü benim için yeterli değil. Yeterli kalmıyor. Ama inanana da saygım sonsuz, inanmayana da. Buradaki saygı bu arada başını öne eğip de Efendimiz anlamında değil de onun da bir fikri var. Onu da dinlemeliyiz kafasında ve bu şekilde ilerlemeye devam ettikçe aslında insanlar arasındaki fikir ayrılıkları meydana geldikçe, kişisel doğru yollar meydana geldikçe iyinin veya kötünün, Tanrı'nın varlığının veya yokluğunun aslında anlamsız olduğunu, tek gerçeğin kendi içsel huzurumuzda ne kadar ilerleyip ilerleyemediğimizi görmek olduğunu, bir şey ne kadar kalıcıysa, bir şey ne kadar kendi içerisinde sıkı sıkıysa ve safsa o kadar güçlü olduğunu ve tüm bu ruhsal durumlarda bir bütün olduğumuzda kendi içimizdeki insanlar bile bir noktada böyle şüpheyle yaklaştığında bize aslında hayatın ne kadar da güzel olduğunu bir kez daha görüyoruz. Çünkü hayat çeşitlidir. Hayat bol çeşitli bir bahar, böyle bahardır, evet. Hayat bir bahardır ya. Hani hayat tam anlamıyla böyle yoğun çiçekli bir dağın üstündeki kırdır ve onun üstündeki böyle yeni gelmiş bahardır. Çiçekler rengarenk, her şey capcanlı. Hayat benim gözümde odur. Çünkü hayat aynı zamanda akşam olduğunda alacakaranlıktaki o böyle korkudur. O böyle tir tir titrersin ama sabah olunca o bahar tekrar gelecek. O histir. Ama karanlığı seviyorsan da baharın gitmesini beklersin. Bu budur. Günün bitmesini beklemek, gündüzü tekrardan sevmemek ki ben geceyi daha çok severim. <laughs> O şekilde bir ikilemdir hayat ve böyle de gidip geçip gider. Hayatı herkes Her insanla eş değerde bir anlam katmak zorunda değil. Zaten bu demin bahsettiğim çeşitlilik ilkesine aykırı olur. Hayatı çeşitli yapan şey sadece burada dogmaları kırmak, dogmaların tersi yönde ilerlemek değil. Bazıları dogmalara göre yaşayacak, bazıları dini sevecek, bazıları siyaseten farklı yönlerde insanlara çelişecek, bazıları aşk konusunda, bazıları sevgi konusunda çelişecek, bazıları o böyle köklenmiş romantizmin o böyle en harmanlı halini farklı yorumlarken ben farklı yorumlayacağım. İçimizdeki olup bitenleri böyle bir kavanoza koyduğumuzda o kavanoz taşıyacak ve biz yeni bir kavanoz getirmek zorunda kalacağız. İşte yenilenme böyle meydana gelecek. Yetersizliklerden kaynaklı yeni bir yeterlilik ihtiyacımız doğacak. Hayat bu şekilde şekillenecek ve biz de buna göre yaşayacağız. Ve ben de buna göre sorgulamaya, yaşamaya devam edeceğim. Hayat böyle keyifli o yüzden. Bilmiyorum. Yani intihar veya yaşam çok ucuz iki tane kelime. Yani bana göre çünkü yaşamak intihar etmektir ve her türlü insan bir noktada ya ölecek ya doğacak, ya ölecek ya doğacak. Birbirini nötrleyerek sürekli sıfırlanacak bir hayat içerisinde yaşayacağız. Dünya döndükçe işte güneş dünyaya yaklaşıyormuş. <laughs> Galiba böyle birkaç milyon yıl sonra da dünyada patlayacak. Bakalım ne olacak? O zaman göremeyiz ama merakla bekliyoruz. Hani güneş dünyaya yaklaşıyormuş çünkü. Heyecanlı olur. O şekilde. Başka da söyleyecek neyim var? İşte böyle hayatı yeniden sevmek ve havadan sudan konuşmak üzerine konuşmak istediğim demin zaten videonun başında belirtmiştim. Hayatı yeniden sevmek ve yeniden bir şeyleri tutkuyla aslında görmek gerçekten de insanın olabilecek en böyle capcanlı hissettiği durumlardan bir tanesi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi kanalda bu tip içerikler çok fazla var. Zaten en başından beri olabildiğince insanın iç dünyasını yansıtmaya çalıştığım <clears throat> birkaç tane kuram var. Onlar üzerine konuşuyorum. Ve olup biten şu anlık bu. Bu videonun da sonuna gelmiş olalım. E, izlediğiniz için teşekkürler. Bahsettiğim gibi yorumlarda belirtirseniz sevinirim bu tip içeriklerin devamlılığı için ve içerik bakımından da tavsiyeniz için. Merakla bekliyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.